Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda size çocukluğumuzun, gençliğimizin müthiş rekabetine farklı bir boyut kazandırıyor olacağız. FatihTerim Fenerbahçe'de, AykutKocaman Galatasaray'da olsaydı ne olurdu sorusuna cevap aradık. Hazırsanız sonuçlara geçelim. Sonuçlara geçmeden önce Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın hocalarını göstereyim size. Fenerbahçe'nin hocası gördüğünüz gibi FatihTerim. Galatasaray'ın e, hocasına da bakalım hemen. Galatasaray'ın hocası da gördüğünüz gibi AykutKocaman. Bakalım bu iki büyük teknik direktör iki bin yirmi dört yılında tekrar rekabete girdiğinde neler yaptılar? Hazırsanız sonuçlara geçelim. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda, yani oyundaki ilk sezonumuzda şampiyon Fatih Terim'in Fenerbahçe'si olmuş seksen puanla. yirmi dört galibiyet, sekiz beraberlik, dört mağlubiyet almışlar. Mağlup olduğu takımlar iki kere Bodrumspor, bir kere Eyüpspor, bir kere de Beşiktaş. Beşiktaş'a deplasmanda üç sıfır ağır yenilmişler. altmış yedi gol atmış, yirmi yedi gol yemiş, oldukça az atmış, oldukça az yemiş. kırk avarajla seksen puan toplamış. Gayet ilginç bir istatistik bence. İkinci sırada Aykut Kocaman'ın Galatasaray'ı var. yetmiş dört puanla altı puan gerisinde takip etmiş Fatih Terim'i. iki bin on iki iki bin on üç ve iki bin on bir iki bin on iki sezonunda olduğu gibi FatihTerim bu sezonda da Galatasaray şey, e, Aykut Kocaman'a üstünlük kurmuş diyebiliriz. Üçüncü sırada yine şerefli şerefli üçüncülükler Beşiktaş var altmış dokuz puanla. Dördüncü sırada Trabzon, beşinci sırada Eyüpspor var. Galatasaray ile Fenerbahçe ilk iki sırayı yine paylaşmış. İsterseniz son, kümede kalan takımlara da bakalım. Kümede, kümeye düşen takımlara bakalım. on yedinci sırada Konyaspor küme düşmüş. on sekiz Gaziantep, on dokuz Adana Demirspor. Şimdi Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın tek tek fikstürlerine bakalım isterseniz. Şöyle yapalım. Evet, sezona Şampiyonlar Ligi playoff, playoff'la başlamışlar. Dinamo Kiev'i elemişler. İlk maçı iki bir, ikinci maçı üç sıfırla geçmişler. Ardından Rangers'la eşleşip Rangers'ı üç sıfır ve iki birlik skorlarla eleyip FatihTerim sanıyorum, evet, Partizan'ı da geçmiş, iki sıfır kaybetmiş. Evinde üç sıfırla rövanş almış. Şampiyonlar Ligi'ne kalmış. Şampiyonlar Ligi'ne kalmış. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde de bakalım neler yapmış. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'i yenmiş evinde. FatihTerim çok başarılı olmuş. Gerçekten ilk sezonda diyebiliriz bence. üç iki ile Bayern Münih'i yenmiş. Real Madrid'e yenilmiş. Çok ilginç bir kura çekmiş. Brest'i dört sıfırla geçmiş. Başka neye bakabiliriz? Süper, Süper Lig'deki durumuna bakalım. Hemen şuradan Süper Lig'i seçelim. Şöyle. Hemen Süper Lig'i seçelim. Süper Lig'e bakalım önce. Süper Lig'de iyi bir başlangıç yapmış. iki, dört, beş, ilk beş maçın hepsini kazanmış. altıncı maçta Eyüpspor'a mağlup olmuş. iki bir ile. Adana Demir'i yenmiş. Aa, şurada bahsettiğimiz sanırım dört mağlubiyet mi vardı?
bir, iki, üç, dört mağlubiyetin üçünü sezon başında almış aslında. Sezonu çok da iyi bir giriş yapamamış. Ama ardından çok güzel toparlamış. Alanya, Göztepe, Gaziantep arka arkaya kazanmış ve Galatasaray maçı. AykutKocaman, FatihTerim maçı yine klasik sıfır sıfır bitmiş. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda da bu ikili karşı karşıya gelmişti. Kadıköy'de sıfır sıfır bitmişti. Trabzonspor'u yenmiş. Önemli maçlara bakabiliriz. Beşiktaş'ı evinde iki sıfırla yenmiş. iki sıfırla geçmiş FatihTerim. Oldukça başarılı bir sezon geçirmiş diyebiliriz FatihTerim için. Ee, bir de Şampiyonlar Ligi fikstürüne bakalım. Şampiyonlar Ligi'ne bakacak olursak Şampiyonlar Ligi'nde e, şöyle yapmış. Kiev'i geçmiş, Rangers geçmiş, Partizan'ı geçmiş, Bayern Münih'i yenmiş. Sonra Brest'e yenilmiş. Çok çok kötü olmuş. Bayern Münih'i geçip Brest'e yenilmek, Real Madrid'e yenilmiş, Real Madrid'e yenilmiş, Bayern'e yenilmiş. Brest'i dört sıfırla geçmiş. Sanıyorum üçüncü olmuş. Peki Avrupa'mız var mı? UEFA Avrupa Ligi'ne kalmış. Hemen UEFA Avrupa Ligi'ni aktif edelim. UEFA Avrupa Ligi'nde playoff etabında iki sıfır Real, e, Real Sociedad, Real Sociedad'ı geçmiş. Sonra bir sıfır Real Sociedad'ı kaybetmiş ama turlamış. Son on altıda, son on altıda bir bir berabere kalıp deplasmanda bir sıfır kaybetmiş. Avrupa'ya veda etmiş. Fatih Terim'den Fatih Terim'den beklentimiz, hayalimiz UEFA Kupası'nı Fenerbahçe ile tekrar Türkiye'ye getirmesiydi. Olmadı, sağlık olsun. Şimdi Galatasaray'a bakabiliriz. Galatasaray'a geçelim hemen. Galatasaray ne yapmış ilk sezonunda? Şöyle yapalım. Fixture diyelim. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu Galatasaray ikinci bitirdi. Hemen şuradan şunları iptal edelim. Türkiye Ligi'ne bakalım. Süper Lig'e bakalım. Süper Lig'de çok fazla beraberlik var. Öyle görüyorum. Çok fazla beraberlik var. Mağlubiyeti fazla olmasa da bir, iki, üç Galatasaray, Aykut Kocaman'ın Galatasaray'ı da üç mağlubiyetle bitirmiş sezonu. Ama çok fazla beraberlik var gördüğüm kadarıyla. Puan durumundan tekrar ona bakabiliriz. Şöyle yapalım. Tek tek önemli maçlarımıza bakalım. Trabzonspor'a evinde iki bir kaybetmiş. Hiç yakışmadı Aykut Kocaman'a. Hatayspor'a kaybetmiş. Evinde iki bir kaybetmiş. Rize'ye kaybetmiş. Aslında büyük maçlarda Beşiktaş, Beşiktaş'a iki iki, Fenerbahçe ile berabere kalmış. Trabzon'u deplasmanda yenmiş. Rövanşını almış aslında. Beşiktaş'ı evinde iki sıfırla yenmiş. Aslında büyük maçlarda çok kötü bir performans göstermemiş ama e, Rize olsun, Hatay olsun ve Trabzon'a evinde kaybetmemesi, kaybetmesi şampiyonluğu Fatih Terim'e kaptırmasına sebep olmuş. Şöyle yapalım. Galatasaray'ın Avrupa macerasını çok merak ediyorum. Avrupa'da ne yaptığını ben de bakmadım. Sizinle beraber göreceğim. Şöyle yapalım. Süper Lig'i iptal edelim. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne kaldı mı? Şampiyonlar Ligi'ne kalamamış. Kalmış mı?
Kalamamış sanırım. Şampiyonlar Ligi'ne kalamamış. Avrupa Ligi'nden devam etmiş yoluna. A grubunda Slovan Bratislava, Dortmund ve A Z Alkmaar'la eşleşmiş. Slovan Bratislava, Bratislava'yı geçmiş, Borussia Dortmund'a kaybetmiş, A Z Alkmaar'ı yenmiş. Bence gayet iyi bir başlangıç yapmış bu, bu sekansta, bu bölümde. A Z Alkmaar'ı yine yenmiş. Bratislava ile berabere kalmış, Dortmund'a yenilmiş. Olası. Atalanta'yı son on altıda Atalanta ile berabere kalmış. Penaltılarla evinde turlamış. Turlamış, son on altıya kalmış. Son on altıda da Salzburg evinde yenmiş. Deplasmanda iki bir kaybedip penaltılarda maalesef ki mağlup olmuş. Aykut Kocaman'dan da beklentimiz, hayalimiz tabii ki de Avrupa'da bir yarı final yapmışlığı var. Yarı, yarı final, final kupaydı. Ama o da başarısız olmuş. İlk sezonunda Avrupa'da en azından Avrupa'yı kazanamamış. Ziraat Türkiye Kupası'na bakalım. Türkiye Kupası'nı sanırım Fatih Terim için bakmayı unuttuk. Burada o, inanılmaz başarılı olmuş AykutKocaman. Adıyaman'ı geçmiş üç sıfır. Ordu'yu geçmiş iki sıfır. Buca'yı geçmiş üç sıfır. Antalya bir sıfır. Samsun'u uzatmalarda iki bir ile geçmiş. Türkiye Kupası yarı finalinde Fenerbahçe'yi, ardından finalde Beşiktaş'ı yenmiş ve Fatih Terim'e Süper Kupa, Süper Lig'i sen alıyorsan bu kupada benim demiş ve Türkiye Kupası'nı kazanmış. Gerçekten iki bin on bir iki bin on iki sezonunda olduğu gibi ligi Fatih Terim, kupayı AykutKocaman kazanmış diyebiliriz. Şimdi sırada bir sonraki sezonumuza bakalım. Bir sonraki sezonumuza şöyle takip edilen ligler, lig tablosu, bir tane ileri basalım. Şimdiki sezona geldik, evet. Şimdi ikinci sezonları bunlar. İkinci sezonlarında Aykut Kocaman'ın Galatasaray'ı, Fatih Terim'in Fenerbahçe'sine üstünlük kurmuş. altı puan, bu sefer altı puan farkla lider olan takım Galatasaray. otuz altı maç, yirmi yedi galibiyet, dört beraberlik, beş mağlubiyet. beş mağlubiyetini evinde, evinde çok kaybediyor AykutKocaman. üç maçı da evinde kaybetmiş. Ve kaybettiği hiçbir maçta gol de atamamış. altmış altı gol atmış, yirmi sekiz gol yemiş. otuz sekiz avaraj, oldukça düşük bir avarajla seksen beş puan toplayıp şampiyon olmuş. Yine şerefli üçüncülükler Beşiktaş. Bu sefer dördüncü sırayı Sivas almış. Sivas da başarılı olmuş. Kümeye düşen takımlara bakacak olursak Bodrum F K, Pendik Spor, Hatay Spor, Pendik ve Pendik, Bodrum ve Hatay'a da güle güle demişiz. yedinci sırada Rize, Rize nereden katılmış? Ziraat Türkiye Kupası'nı mı? Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmış, çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Şimdi Galatasaray'ın şampiyonun fikstürüne bakalım önce. Evet, Türkiye Kupası'nda şöyle yapalım. Bir tane ileri alalım. Türkiye Kupası'na bakalım önce. Bergama Sportif'i iki sıfırla, Adana Demir, Adana Spor'u üç iki ile Fatih Karagümrük'ü geçmiş, Alanya'yı geçmiş, Başakşehir'i iki sıfır. Aslında çok kolay bir fikstür çekmiş. Ankara Keçiören, Keçiören'de iki sıfırla geçip finale kalmış. Finalde Rize'ye kupada mağlup olmuş AykutKocaman. Gerçekten yazık olmuş. Çünkü bu kupayı da kazansa belki de ikileyecek, belki üçleyecek. Yani Süper Kupa'ya da bakmadık. Süper Kupa'ya da bakabiliriz. Şimdi şöyle yapalım. Süper Lig'e geri dönelim. Süper Lig'deki Süper Lig'i bir küçük analiz edelim yine.
Yine sezona iyi girmiş aslında. Bir, bir beraberliği var. Antalya'yı deplasmanda kaybetmiş. Şu, şu, şu skalada şurada bir bocalamış sanki. Çünkü fikstür biraz zorlaşmış. Fenerbahçe, evet Fenerbahçe ile ilk maçı deplasmanda oynamış ve bakalım iki bir kazanmış. AykutKocaman Kadıköy'de, Kadıköy'de AykutKocaman ben kaybetmem diyor. Hangi takımla olursa olsun AykutKocaman kaybetmiyor. Evet, daha iyi oynayan taraf Icardi ve Sarı'nın golleriyle Galatasaray kazanmış maçı. Hak etmiş AykutKocaman. Bu sefer de Fatih Terim'in üstünlüğünü AykutKocaman kurmuş. Beşiktaş'ı yenmiş. Fenerbahçe'yi evinde de iki bir yenmiş. AykutKocaman ciddi bir üstünlük kurmuş ama Fenerbahçe ay, gerçekten bu burada iyi bir performans göstermiş diyebiliriz. üç otuz altı X G gayet kazanmak için yeter bir X G ama sanırım Fatih Terim'e Fener şanssızlığı bulaşmış. Son iki maçını kaybetmiş. Sanırım buraya şampiyonluğunu garantileyerek girmiş. Çünkü bu maçı kazanınca herhalde o yüzden kaybetmiştir diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Avrupa macerasına Şampiyonlar Ligi'ne kalmış mıydı? Şampiyonlar Ligi'ne kalamamış. Sturm Graz'a elenmiş. Hemen Avrupa Ligi'ne bakalım. Avrupa Ligi macerası biraz uzun sürmüş. Şerif'i yenmiş. Porto ile berabere kalmış. Lazio'yu yenmiş. Las Palmas'ı yenmiş. Dinamo'yu yenmiş. Braga'yı yenmiş. İyi başlamış. Avrupa Ligi grup etabına şöyle bakabiliyor muyuz? Kaçıncı bitirmiş? İlk sekizde bitirmiş. Gayet başarılı. Gayet başarılı. İlk sekize girmiş. Kendini son on altıya atmış. Son altıda Sturm Graz dört sıfır evinde deplasmanda yenmiş. Evinde iki bir kaybetse de turlamış. Çeyrek finalde Trabzonspor denk gelmiş. Çeyrek finalde Trabzonspor üç bir ve bir birlik skorla turlamış. Yarı finalde AykutKocaman yarı finalde Chelsea'ye kaybetmiş ve aslında yarı final, yarı final başarıdır. Yarı final başarıdır. Her ne kadar kupayı istesek de, her ne kadar kupayı istesek de Chelsea'ye kaybetmiş. Olur o kadar. Bence başarılı olmuş. Finaline bakalım. Finali Chelsea kazanmış. Şampiyona kaybetmiş. O yüzden AykutKocaman bence başarılı olmuş. Şimdi gelelim Fenerbahçe'ye. Bakalım Fenerbahçe ne durumda? Hemen şöyle yapalım. Bunları iptal edelim. Süper Lig'le başlayalım. Avrupa macerasını çok merak ediyorum Fenerbahçe'nin de. Avrupa macerasını çok merak ediyorum. Bakalım ne yapmış. Beşiktaş'ı yenmiş, Trabzon'u yenmiş. Aslında lige çok iyi başlangıç yapmış. İki ezeli rakibini yenerek başlamış Fenerbahçe. Fatih Terim'in Fenerbahçe Sivas'a deplasmanda yenilmiş. Fenerbahçe'nin Sivas'ta bir türlü şansı tutmuyor. Rize'yi deplasmanda yenilmiş. Bodrum'a deplasmanda yenilmiş. Galatasaray'a evinde yenilmiş. Baktık zaten o maça. Ama Fatih Terim yani hiç yakışmadı Fatih Terim. Aykut, Aykut Kocaman'a bence evinde yenilmemeliydi. Şampiyonluğu belki de burada verdi. Yani şu şurada çok olmayacak mağlubiyetler vermiş.
Olmayacak mağlubiyetler almış. Beşiktaş maçı bir bir bitmiş deplasmanda. Bence çok kötü bir skor değil. Kayseri'ye bir sıfır mağlup olmuş. Çok fazla Anadolu takımına mağlup olmuş. En sonunda da Galatasaray'a deplasmanda iki bir iyi oynasa da mağlup olmasıyla beraber şampiyonluğu ezeli rakibi hem takım olarak hem hoca olarak Aykut Kocaman'a kaybetmiş diyebilirim. Türkiye Kupası'na bakalım. Türkiye Kupası'na ne yapmış? Silifke, Karaman, Kütahya'yı geçmiş. Erzurum'a yenilmiş. Çok başarısız olmuş. Burada FatihTerim, AykutKocaman. Yani Türkiye Kupası'nda dehşet başarısız olmuş FatihTerim. Şampiyonlar Ligi performansı gayet iyi görünüyor. Şampiyonlar Ligi performansı. Şöyle yapalım. on yedinci sıraya bitirmiş ve playoff'a katılmaya kazanmış. Gayet iyi. Playoff'una bakalım. Playoff'ta ne yapmış? Playoff'ta Inter'e Blue ne demek ya? Inter'e Inter'e evinde bir sıfır kaybetmiş. Deplasmanda bir bir berabere kalmış ve Şampiyonlar Ligi'nden delenmiş. Bu durumda Avrupa'da bence Fatih, AykutKocaman daha başarılı olmuş. Fatih Terim'den de beklediğimizi alamamışız. Avrupa işi bu iki hocayla olmadı. Gelmedi Avrupa Kupası ülkemize. Süper Kupa var. Süper Kupa'ya bakalım. Süper Kupayı iki bir ile FatihTerim kazanmış. FatihTerim Süper Kupa'da Aykut Kocaman'ı mağlup etmiş. Bu durumda ne olmuş oldu? FatihTerim bir lig, bir Süper Kupa, AykutKocaman bir lig, bir Ziraat Türkiye Kupası kazanmış oldu. İkisinin de ikişer kupası var. İkisi de birbirine ne kadar iyi hoca olduklarını bence gösterdiler. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Gerçi şöyle yapalım. Gol krallarına da bakalım. Gol krallarına da bakalım. Süper Lig'deki gol krallarına da bakalım. En çok gol atan oyunculara bakalım. SüperLig diyelim. İstatistikler diyelim. Oyuncu detayı. Bu sanırım şimdiki sezonun olması lazım. Yusuf En-Nesyri on beş golle on beş golle gol kralı olmuş. Szymański dördüncü sıra, beşinci sırada on üç golle, çok az golle gol kralı olunmuş. Bu sezon buradan acaba şeyi yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Galatasaray'dan kimse yok. Gabriel Sara var. sekizinci sırada on iki gol atmış. Gerçekten çok az golle gol kralı çıkmış. Galatasaray'dan da on bir En-Nesyri'ye yakın bir tek Sara var. Kötü bir istatistik Galatasaray adına. Şöyle yapalım. Buradan ee, genel bakış. Turlar diyelim. Buradan geçen sezona gelirsek istatistikleri de geçtiğimiz sezona ayarlayabiliyor muyuz? Oyuncu detayı. Sanırım olmadı. Bu hangi sezon gösteriyor bilmiyorum. Geçtiğimiz sezonun gol kralını göremedim. Onu, onu bulamadım. Geçtiğimiz sezonun gol kralına bakamıyorum şu an. X G tablosuna da bakalım. Hazır açmışken en fazla X G'yi Gaziantep yapmış. Gaziantep kaçıncı bitirdi sezonu? Kümede düşen, inanılmaz. Kümede düşen takım en fazla X G'ye sahip takım. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur. iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on iki, iki bin on üç sezonunu günümüze uyarladık. Fenerbahçe Galatasaray rekabetine farklı bir boyut kazandırdık. Bakalım, bakalım yorumlarınızı çok merak ediyorum. Beklentilerinizi karşıladı mı? Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.